Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Tamam.
Merhametin tadı yok.
Çargıyı biraz kısak. Q'muzu da açak.
Takımda AP yokmuş.
Seni görünce tadım tuzum kalmadı.
Niye ben AP değil mi?
Kim?
Ben?
Ay, sen tanksın.
Hepsi ihtişamımda boğulacak.
Yo, ben uğursuz koruma da çıkacağım buna daha.
Yani olsun.
Ha, hortlak. Easy 7 can. Kolaydı. Ezvin. Jome.
Zariflikte ancak bir umumi tuvaletle yarışırsın.
Lan gel gel. Şş. Burada 3 ha.
Tuvalet sıcaklar nerede kaldı?
Şuraya bir tane totem at da. Şöyle, ya da yok, gerek yok ya. <clears throat> Pardon.
Nehir buysa kral benim.
Diline sahip çık.
<laughs> Gidip Breaking Bad izleyeceğim. Daha bitirmedim mi Breaking Bad amına koyayım? Oho, biz sıçmışız oğlum.
The Walking Dead'e başladım. Daha ikinci sezondayım.
Walking Dead zaten çok uzun. Ben uzun dizileri izleyemiyorum ya.
Aç beni oynamaz.
Canım sıkılıyor.
Ya annem gitmiş iki kere bitirdi onu.
Baksana. El alemin annesi
İki kere The Walking Dead'i bitirdi.
The Walking Dead bitirir. Bizimkiler de amına koyayım Kuruluş Osman izlesin.
Eninde sonunda herkesin sonu nehrin dibi.
Kız içi olalım içi. Alo. <clears throat> Götümüz büyük diye doge atamayacağız sanıyor. Bekle.
Sonradan gurme gibi davranma.
Atladım. Ne güzel şey yaptın lan. Melike, Jesse ile Jane'in sahnelerini atlamayı unutma. Daha da tribe girersin. Tuttu lan, hayret.
Gelin itiraf edelim.
Ben tutamaz diyordum.
Hepimiz tıkınmayı seviyoruz.
W'nun güzelliği. Çok çalıştım mı o W'yi atabilmek için?
Olur öyle. O kadarcık olacak.
Script'i kapatmamışsın yine.
Şekerim düştü diyorum.
Ay vuruyor bana. Bana al sana bir dil. Sallan.
O ölümcül tempo mu stackledi? Ben mi yanlış gördüm?
Sanki az sonra jungle gelecek.
Öyle öyle. Burada biraz daha takılmaya devam edersek gelecek. Hayır bu Kate'i ben kesmek istiyorum bir de ya.
Satış.
Harbi satış.
Mis gibi yemek koktu.
Çok tilt oldum biliyor musun? Neyse tiltliğimi aldı en azından. Ne olur kes artık. Oğlum bir tane bitkinlik lan.
Yeter ölsün artık.
Yapıyor muyum?
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Abi keskin sağanakla birlikte çok kuruyor ya. Ne yapacağız?
SC'yi açmayı unutmuşum.
Bence de artık açman gerekiyor. Kaybedeceğiz.
Yok sen o Q'yu yedikten sonra
<laughs> Benim çuğlar biraz sıkıntılı ya. Bizim Mundo yöneyi dövüyor la, iyi bari. Geliyorum Gamize.
Hakiki açlığı doyurmanın yolu yoktur.
Allah seni bildiği gibi yapsın Mundo. Kız gel. Atlayacağım şeyin kafasına Kate'in. <clears throat> Girsin menzile atacağım. Atamıyorum ki.
Enfes.
Gelin buraya. Kız öleceksin, ne yapıyorsun?
Mutfak sanatlarındaki yozlaşmayı esefle kınıyorum.
Tamam şey yok, Q'su yok. Öldüm amık. Dışıya bak. Bot da kalmadı. Biraz sıkıntıymış ya.
Nehirden çıkan hiçbir şeye güvenme.
<gasps>
Dişimin kovuğuna bile gireceklerinden şüpheliyim.
Pyke çok sıkıntı ya. Aman dikkat et, ne yapıyorsun?
çok vurdu.
Soframda acının yeri başka.
Pantheon artık yeni katla. Daraldım ya.
Açlıktan kaçış olmaz.
Oh kahraman minyon. Gidip gelmek istiyorum da.
O son hasarı yemeyecektim. Dönüp bir soda içeyim.
Google çeviriler açılmış galiba.
Nerede o eski tatlar?
Gamize.
Çevirmemeli o kadar yazmış Murat. Bir şey geldi buraya.
Bu ne yapıyor ya burada?
Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyelim.
Hayret, nasıl aldı onu?
Değil. Sağlam. Lane'i burada girmek istiyorum da. Ejder'e girdi, bunlar aldı ya ejderi. Baksana nasıl çalıyor farmlarını.
Bu göbek eşsiz bir damak zevkinin ürünü.
Bizi bu maç Pyke bozacak ya. Çok bozacak hem de. Neyse bir tabancan yenilemesi alayım da biraz daha uzun durayım lane'de de. Oğlum Mundo ne yapmış tapı?
Sefaletin enfes tadına doyum olmaz.
2-0. O onları uğraştıracak.
Bayağı uğraştıracak. Daha bu early'de bu kadar kastıysa aman aman yani. Neyse dur bakalım. Benim çelik yürek gel.
Onu kesecek birisi yok.
Evet yok bu arada gerçekten. Syndra'nın hasarı yetmez onu kesmeye. Sadece Yone
Caitlyn de öyle.
Tıksınıncaya kadar yiyelim.
Kraken falan alırlarsa anca. Kraken Dominik.
Caitlyn bu takımda bir tek bana ve Zed'e vurur. Diğerlerine çok vuramıyor.
Pantheon zaten direkt tekliyor da. Biraz bekleyelim. 6 olalım da bir yandan.
Dünya bir nehir ve ben kralıyım.
Ah be ulan kahraman minyon. 6'yım ha. Ben niye böyle bir şey yaptım?
İkram beklersen aç kalırsın.
Neyse W dönsün, bir tur daha şansımı deneyeceğim. Ne yapıyorsun kız? Alo.
Flame atıyorum ya.
Boş ver. Flame atma. Siktir et. Çelik yüreği alana kadar farmlayayım. Zaten ondan sonra kesemeyecekler. W tutturursan Kate'i yatırırız direkt.
İkisi altı seviye bunların.
Pyke'ın ultisine flash atabilir misin?
Atarım.
Anlaşmamıza sadık kal.
Gamize girdim Gamize. Stunladım.
En büyük günah açlığını inkar etmektir.
Harikasın. Bunu da kaldıracağım havaya. Gel buraya. Helal be. Çok güzel oynadık bu arada.
Tam yerinde altı oldum. Sen iyi yuttun beni, yoksa gidiyorduk.
Tabii oğlum. Tabii oğlum. Bizim diller meşhur, sen bilirsin. <laughs> Deyince de oğlum bu ne yapıyor gene burada ya? <laughs> Allah Allah, sürpriz yumurta gibi çocuk ya. Çok şey var, çok ruh var burada. İki tane ruh var, bunları al hemen. Bitirelim hemen burayı da, manam yok ya. Çelik yüreği daha varmış. Peki ne diyorsun? Gün ateşim alsam mı ilk item? Hani şu Bami'nin alevini alsam mı? Biraz hasarımız olur. Yoksa sen...
Yani öyle ama çelik yüreğinde size eklenmesi gerekiyor. Sen bilirsin.
Doğru. En nefret ettiğim ikilem ya. Şunu beklemek istiyorum ama ben. Ne diyorsun? 30 gold.
Bekle.
Ayakkabı yani. Ufalağından alayım da. Oha, Zed'in dive atıp çıktı, cana bak. Tamam.
Pyke onu arıyor. O da onun kucağına mı gidiyor, ne yapıyor?
Şurada base atar aslında da.
Orada görüş vardır. Keşke oraya gitmeseydi.
Ne yapıyor oğlum bu?
Caitlyn ulti bastı, ölecek.
Sakat.
Her yürekte bir açlık.
İyi yayınlar babuş. Eyvallah Arda, hoş geldin. Pantheon'un attığı ultinin boktanlığına mı gülsem? Gitti Zed öldü ya bir de şeye, Pyke'a. 50 saat kaçtı sağa sola. Yine öyle öyle gitti, Pyke öldü.
Soframda kuş sütü bile eksik olmamalı.
Aha. B'si varmış. Ultim yok.
İşte jungle'lar nasıl gank atar? Adlı çalışma.
Açım.
Allah aşkına artık.
Erkek anasının karnından aç ve muhtaç doğar.
Yok ya gerçekten yani bizim jungle.
Ultim geliyor. Caitlyn'i alabilirim ama yerini görmem lazım.
Döndüm base'e, yapacak hiçbir şeyim yok.
O son hisarı
Aha aha aha. Kız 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 kız. Vur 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 vur. O ne? Beyninde ping mi var Gamize?
Yok, set alacak zaten.
Şunu da vur.
Bu su hiç durmaz.
Hadi, çok güzel. Harika oldu burası.
Bana ulti atacaktı ya.
Kim öldü? Sadece Pantheon mu öldü?
Evet.
Word. Gayet Word.
Ölsün, onda yapacak bir şey yok yani. Kendi eşekliği. De ruhum senden çok uzak.
Merhametin tadı yok.
Bizim Mundo var ya, tapı otoban etti, otoban. Geldim.
Eski salak jungle'ları hala buraya geliyor.
Ya gitse bile kesemeyecek ki o Mundo'yu. Zeki yani. Ölürsen haber et. Bağır.
Onları acıyla yoğuracağım.
<clears throat>
Lucian diye çığırırım.
Ya Kate. Ben buna dive atacağım ha bu gidişte.
Hepsi ihtişamımla boğulacak.
E'si de yok. Attım. Geri zekalı. Oğlum çıkayım artık kuleden. Heh. Benim depoyu fulllemen lazım ha.
Support nerede?
Ara sıcaklar nerede kaldı?
Şey geldi buraya, ne bunu?
Zek mi? Sıkıntı değil. Vuruyorum. Ultim var, rahat oyna. Koparırım seni bunların arasından. E buna. E kanka sonra. E gerizekalı.
Salak. Öbüründe pasifini alsak yine ama olsun.
Dert değil ya. Pantheon gelse de artık şu amına kodumun alev ejderini alsak ama. Ölüyor, RPS yaptım, atladım kafasına. Geldim. Sıkıntı yok, ultim var.
Ay.
Aa, E basamadım. Tombul parmaklar. Tombul parmaklar. E basamadım. Beynim yandı. Kesin şu ADC'yi artık. Helal lan Zed. Güzel. Zed'in ultisinin kulenin agrosunu sıfırladığını ben bilmiyordum bu arada. Yeni öğrendim.
Oynamaz.
Bir de koşuyorum.
Nasıl sıfırlıyor?
Bayağı bildiğin agro üstünden atıyor Zed ulti bastığı zaman. Syndra'yı 1v1'de yer miyim?
Ulti atmayacağım, gebersin. Ultim var, en kötü desteklerim.
Eninde sonunda herkesin sonu nehrin dibi.
Ben niye bu kadar geriye atladım lan?
Geldim.
Vuruyorum. Pasifi fullledim. Güzel. Bayağı iyi oldu.
E'sini çok kötü attı. Normalde stun atması lazımdı. Ben yok diye öyle rahat oynadım. Stun ulti yapsa yatırırdı beni.
Şu ejderi ne olur alalım artık. Vallahi bunu aldım ya. Ne ejdermiş amık. Alamadık gitti ya.
Gelin itiraf edelim.
Totemin var mı?
Var.
Hepimiz tıkınmayı seviyoruz.
Atsana şunu. Şu bot kulesi. Aha geldim. Kes bunu. Güzel oldu.
Bak görmeden tutturdum.
Helal olsun. İşte. Kuleye vursana. Dilledim. Zek geldi. Ultime 2. Çelik yüreğim var. Mundo da burada.
Bir tık sakin.
Atladım. Öldü. Rahat oyna. Ultim var hala. Gel lan buraya. Çık dışarı. Troll. Çok kötü oynadım ya. Bir türlü ölmedi ya. Ne güzel troll. Ne güzel çıkardım lan Mundo'yu ya. <laughs> Mundo var ya. <laughs> Başa bak. GG. Güzeldi.
Çok basit.
Bayağı basitti. Güzel.
Elebosta ücretimi ne zaman yatırıyorsun?
Hı?
Elebosta ücretini diyorum. Ne zaman atacaksın?
Atarız ya. Ödeme ne hangi tür ödemeler var?